Kahramanmaraş Yetiştirme Yurdu Gençlerini Koruma Derneği, anlamlı ve unutulmaz bir etkinliğe daha imza attı.
Şehit olanları deftere yazdım.
Dernek Başkanı Zeynep Arıkan'ın öncülüğünde Destekle Değişen Hayatlar, Gelişen Gençlik mottosuyla bu yıl üçüncüsü düzenlenen kamp etkinliği, gençlerin hem eğlenmesine hem de sosyal hayata daha güçlü katılmalarına olanak sundu.
Öksüz yavruları bağrıma bastım. Kader böyleymiş ey garip ana.
Başkonuş Yaylası'nda gerçekleşen etkinlik, çeşitli sportif ve sosyal aktivitelerle başladı.
Adın yazılacak mücevher. Son iki.
Ardından akşam yemeği, canlı müzik eşliğinde öğrencilerle eğlence ve bağışçılar tarafından gönderilen ikramlar eşliğinde sohbetler edildi.
Hele bir de aylardan Temmuz ise.
Kamp yapan gençler, doğayla iç içe unutulmaz bir gece geçirdi.
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında.
Açık hava sineması ise etkinliğin en keyifli anlarından biri oldu. Gençler hem günün yorgunluğunu attı hem de nostaljik bir atmosferde sinema keyfi yaşadı. Kahramanmaraş Yetiştirme Yurdu Gençlerini Koruma Derneği Başkanı Zeynep Arıkan yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı.
Yetiştirme Yurdu Derneği olarak her yıl Başkonuş kampı düzenliyoruz. Bu yıl da kampımızı çok güzel ve başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Çocuklar kampı her yıl çok büyük bir sabırsızlıkla ve heyecanla bekliyorlar. Bu yıl da geldik, dün öğle itibariyle geldik, çadırlarımızı kurduk. Akşamüstü yemeğimizi yedik. Akşam sonrası da çok güzel etkinliklerle çocuklarımızla çok güzel vakit geçirdik. Serhan Erdoğan Yılmaz ve sevgili Süreyya ablamın şahsında Başkonuş tesislerine de çok teşekkür ediyoruz. Onlar da kahvaltıda çocuklarımızı ağırladılar. Serhan sağ olsun çocuklarımıza bir yıllık çok güzel bir etkinlik planı sundu. Ondan da çok memnunuz. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Yani.
Allah tekrarını nasip etsin diyor.
Amin.
Başkonuş Yaylası Yönetim Kurulu Başkanı Serhan Erdoğan Yılmaz ise açıklamasında geleceğin teminatı gençlere ev sahipliği yapmaktan onur duyduklarını dile getirdi.
Başkonuş Yaylası'nda zaten söylememe gerek yok. Bizim sadece turizmde faaliyet gösteren bir işletme değiliz.
Evet.
Bizim şehre, şehrin bütün unsurlarına, değerlerine bir borcumuz var. Bunu nefer olarak görüyoruz. Tıpkı işte Başkonuş Yaylası Görme Engelliler Spor Kulübü gibi ya da diğer şubelere olan desteğimiz gibi. Siz çok güzel bir şey yapıyorsunuz. Biz buna sadece vesile olabiliyoruz.
Allah razı olsun.
O zaman inşallah çocuklarımızı artık yılın her mevsiminde farklı şekilde burada moral vereceğiz.
Her mevsimde inşallah. İnşallah.